Ark'ın 8. bölümünden selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bir tane Free Griffin gördüm. 870 level. Neredeydi? Tüketilebilir. Kibble. Şundan. Benim alfa 2 tane <clears throat> patates pişmiş lezzetle tepside var elimizde zaten. Yumurtamız kaç tane var? Ben buraya alfa griffin yumurtası 2 tane, 4 tane mi bırakmışım? 4 tane burada var. Burada kaç tane olmuş? 15 tane de burada var. Ha, bu arada şu Rex'i aldım. Alpha Rex 870 leveldi sanırım bunu aldığımda. Daha hiç stat vermedim. Sadece levelini ama sağlığını 1 milyon yaptım. Hiç dokunmadım. Yayında yaparız diye. Ama şu Alpha ama Free Griffin'e bakmak istiyorum. Nasıl bir şey alabilir miyim? Alamaz mıyım? Gerçi şey arıyorum. Buranın söyler misiniz? Bataklığını arıyorum. Fakat bu haritanın bataklığını bulamadım. Nadir çiçek ve nadir mantar bulmam lazım. Çünkü yani daha kaliteli oklar yapmam için. Neredeydi onlar? Tüketilebilir de sanırım. Potion. Yok, sağlık değil. İlaçlarda sanırım. Narkotik. Evet. Mesela şunu yapmam gerekiyor. Nadir mantar, nadir çiçek istiyor. Potent narkotik istiyor. Ya, potent narkotik sıkıntı değil de şunu yapmak çok sıkıntı. Nadir çiçek hiç çıkmıyor hiçbir yerden. Yani daha üst şeylere geçebilmem için bu toksit narkotiği yapmam gerekiyor. Ama maalesef yapamıyorum. Elimde bir sürü diğer malzemelerden var. Ama yapamıyorum. Bu arada hep böyle gezerken boss, yanımda boss falan kesildi. Boss essence falan düştü. Nereye attım hiçbir fikrim yok. Attım mı atmadım mı onu da bilmiyorum. Ha, burada 69 tane. Bir tane Taiko şey kesti. Ejder kesti. Dragon yani. Dragon'undan geldi onlar da. Ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Evet. O nadir mantar ve nadir çiçek toplamak için şu maskopsu aldım ama bir şey yapamadım maalesef. Ben şu şeye bakayım. Oraya gidelim. 3200 metre. Gerçi niye gidiyorum ki? Çöl tarafında bu. Şuna ışınlan. Oralara da ışınlayıcı attım. Güzel oldu. Ve dışarısı çok fena sıcak ve ben acayip terliyorum. 370 metre. 870 metre. Yok, 330 metre. Ne tarafta? Bu tarafta.
Şu mu? Fire Griffin. Evet. 597K Purple var abi. Yapamam. İmkanı yok. Yani bu oklarla bunu başaramam. Maalesef yapamam. Şunlar fazla hiçbir şey vermiyor. Acaba şu tüfeği yapsam bu kaç verir ki? Yazmıyor da. 9 times. Belki sıkıştırabiliyor muyum? Bakayım sıkıştırabilirsem. Gel lan. Gelmiyor ki. Gelsene lan. Şşt, alo. Anam. Ölüyor, öldürüyormuşum neredeyse. La dayı gelsene. Neredeydi bizim şey? Nereye koydum lan ben onu? Alfa Griffin. Bu kadar uzakta olamaz. Yok canım, 300 metre vardı. Çıktığım yerin hemen yanındaydı. Şuranın öbür tarafı olması lazım. Bu benim bir bina. Ha, yok orada değil. Ha şurada. Yakınmış ya. Buraya sokabilir miyim ki bunu? Aynen. <laughs> Yavrum benim, yedim mi seni? Ben bunu ne yapar yapar sabaha kadar o kadar yine alırım. Has! Yapma be. Tamam yak beni, yak yak.
Ah! Ne oldu lan? Oy. Bu da ölmek üzereymiş ha. Bu ölseydi 6 F4 atardım ha. Gel böyle. Gel böyle. Oğlum girsene içeri be. Ya neyle uğraşıyorsun dayı sen ya? Al ben öldürüverdim. Çak yakıyor köfte. Çıktı mı lan? Dur lan. Can, au, öleceğim öleceğim öleceğim. Nereye gitti o? Orada. Gel. Canını doldurmuş epey. Şşt, gelsene. Ya ilk seferde ne güzel ben seni sokmuştum içeri ya. Sen niye indin? Daha gelsene. Ya yine niye bulaştın sen ya? Al ben kes vereyim sana. Mikrop. Vay utanmaz, yanından geçiyor şerefsiz adi. Lan oğlum. Gel.
Yavaşlayalım şöyle, takip etsin. Soktuk. O kapıyı örtmem lazım benim. Oh. Evet. Cidden terledim ha. Şöyle yandan vurayım kapıdan. Sabaha kadar atarım ben bunu. Ter de akıyor yani. Ulan nadir çiçek. Ulan nadir çiçek. Vuramıyorum değil mi? Çok güzel. Kaç tane kibble istiyor? 3 tane. Yaparız. 3 tane sıkıntı değil. Çok iyi bulduk 870 level. Max zaten 900 level oluyor bunların. Griffin hiçbir şey buraya yıkmadan kaçtı ya. Ve gitti. Oyun alanı dışı saatlerdir uğraşıyorum. Hava karardı gördüğünüz gibi. Dışarı gitti şerefsiz. Buradan nasıl çıktın lan sen? Ben yanlışlıkla otomatik kapıyı falan mı açtım burada? Gitti. Bakın orada ışığı yanıyor. Orada. Hay ben senin şansına tüküreyim. Neredeydi ya bu? Of, saatlerdir uğraşıyorum ya.
Ha 900 çıkmış. O kayboldu. Fire Griffin neredesin oğlum sen? 900 metre. Aman 2140 metre. Tamam ya, tamam ya, tamam. Ne tarafı burası? Ta öbür başta. Of. Öbür Griffin gitti. Ne yapasın? Yapacak bir şey yok. Biz de Rex'imizi kasarız. Evet, bu oklar şununla atılıyormuş arkadaşlar. Neymiş bunun adı? Niye bilgiler kapalı? İlkel Primal bilmem ne. Compound Bow. Primal Metal Arrow'la atılıyormuş. Şunu bir arrow yok. Şey yapalım bakalım. Metal külçe mi? Sıkıntı değil. Metal külçe kaç tane olmuş? Şunu çeksene. 224, 310. Metal külçem eksik. Abi bu metale çözüm bulmam lazım. Erimiyor şerefsiz. Yeter. Biraz bizim ocaklar mı sönmüş ya? Uuu. Dur. Üzerinde varmış. Yak yak yak. Ben bunlara hiç bakmadım. 2500 külçe yapıp da büyük rafineri yapmam lazım. Şimdi bu muydu bu? Damage. Şu muydu? 20 tane yapsana şundan bana. Hadi 21 tane yap hadi. 572.
600 hiç fena değil. Neyse bakalım. Şu öbür alfayı, aman şu Free Griffin'i hapsedebilecek miyim? Onu da şu şerefsiz kesti ya. Kentesaurus. Şu var ya şu alfa Primal Kentesaurus. Ya bir durun ya. Şuradan çözelim bunu. Rex. Yumurta kaç tane oldu? En son 10, 11 falan herhalde. 21. Oo, iyi yumurtlayalar bizimkiler. Rex'cim. Ne habersin yavrum? Şimdi bunun ne yaptım? Yerini 440 yaptım. Daha fazla yapamadım. Hadi oraya geri dönelim bakalım. Oha. Canının yarısı gitti hayvan. Evet, ilk vuruşumuz 12K. Kükrüyor. X'i yok. C'si yok. CTR ne? Dur lan. CTR'si yok. Yok. Şimdi demek ki biraz versek ondan sonra fiziksel. Oy. Oy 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 oy, çok fena geliyor. Çok fena, çok fena. 219 vurdu. Gel buraya. Minnacık. Uy uy. Bu milyon vuracak gibi. Obsidyen değil mi lan şunlar? Vallahi alırım. Affetmem, obsidyen lazım.
Yürü be oğlum. Ham yapımcılarını. Buralarda fazla. Dur lan şu Kentrosauruslar. 22 tane daha geldi. Bas şunu ya. 1150 level. 420. Oh, yarasın. Aslında şu free'lerde bunlar yumurtlar mı ki? Element şeyleri almam lazım. Onlara bakmalı da. Artık elementlere geçmek lazım. Element yumurtası için. Artık o Kentrosaurus. Öf. Kim attı onu? Geliyor vallahi. Hayır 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 hayır. Daha değil. Şerefsiz adi. Ferox var şurada. Keseriz herhalde ya. Lan oğlum nereye takıldın ya?
Abi takılma ya, takılma da. Oh. Orada ne oluyor lan? Dağılın lan. Ne? Al. Lan binsene. Ne oluyor lan? Manyak mıdır nedir? Karnına gel. Isır yavrum, ısır yavrum. Ham yap. Bura ne? Mağara yoktur. Güzel, bayağı. Aha şurada şey var. Olan <clears throat> sizi var ya, en başta sizi alıyordum. Artık almaz olduk bu haritada. Şuradan. 3 tane görmüştüm. Bir nerede? Ha. Gelmişken bunları da alalım. Kaç level geldi? 6 level daha gelmiş. Şöyle 2 milyon olsun bari ya. Ne olur ne olmaz. Burada neler var? İyi, bayağı bir malzeme gelmiş. Çoğu plan. Planlar işimize yaramıyor. Karno. Sıkıntı Karno. Apex Karno. 900 level. Üf. Arasak bulamayız anasını satayım.
Şuraya gidelim mi? Ne var orada? Biz niye av? Aa, Primal'mış o. Hayır hayır hayır. Hay ebe. Gel 360 3600. Dur lan. Dur dur. Allah belanı versin. Öleceğiz şimdi. Bırak. Kaç. Kaç. Öleceğiz. Çok seri vuruyor şişe. Ne haber oğlum? <laughs> Neyse bunu ben kasarım. Cidden yoruldum. Şu Griffin beni mahvetti. Evet. Adamımız şu anda kaç level oldu? 1000 bir level daha gelmiş. 1157 level. Daha da herhalde gelecek. Ben bunu bağlayayım. Dur. Griffin'i bağlamıyorum. O yumurtlamıyor zaten. Evet. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.